Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Satisfactory'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Gözlem kulesinde kalmıştık dermişim. Hayır. <laughs> Ama bunu kurmuştuk, buna çıkmamıştık bir önceki bölüm. Şöyle bir etrafı... Ya şunu acaba şuraya çıkabilir miyim diye baktım aslında ben şuraya. Ha, yetişemiyoruz ona. Maalesef ki olmuyormuş. Canın sağ olsun kardeş. İlla dolanıp geleceğim oraya nasılsa. Şimdi en son ne demiştik? Bir gezintiye çıkma zamanımız geldi demiştik. Çünkü bize araştırma için bazı maddeler lazım. Ham maddeler lazım. Keşke şuraya kursaydım. Şuradan atlardım hemen. Neyse kurarız gerekirse. Şimdi buradan gidelim abi. Şu daha demin geçtiğimiz yerden geçip şu bak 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 görüyor musun? Şuradaki zehirli bölge. Zehirli bölgenin şu tarafında ormanlık alan var. Oraya inelim. Ha bak şurada da uzaylı şeysi var. Burada var. Bir sürü var ya. Bak şurada var ama şunu alamıyorum. Malum zehirli alan olduğu için. Neyse konuyu dağıtmıyorum ben yine. Yani her zaman Allah Allah Allah. Oğlum burada nasıl iniyor? Bu arada merdivenden inme diye yani şöyle inebiliyorsun. Ama ya merdivene tutunmayı ben daha öğrenemedim arkadaşlar. Vallahi beceremedim onu yani öğrenmeyi. Olmadı. Bak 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 yine düşeceğim. Bunu nasıl yapıyor acaba ya? Düşeceğim diye de korkuyorum. Yine hadi. Yine de C'ye mi basacağız acaba? Dur bakayım. Evet. Evet. Ha oldu mu? Ha oldu lan. Oğlum boşuna mı düştüm ben o kadar ya? Eğilme tuşuna basıyormuşuz arkadaşlar. Neyse şu malzemelerimi kendime bir şey diyemedim gerçekten. Şunu alacağım yanıma. Şunu pardon bunu alacağım yanıma. Bunları almayacağım abi. Bunlar benim bir işime yaramaz. Benim ne işime yarar? Sen işime yararsın. Seni yiyeyim hatta gitmeden. Sen işime yarayacaksın. Yani çok da işime yaramıyorsun ya. Ben işime yarayacakları buraya atmayacağım ki ya. Ben şunları buraya atacağım. Bir dakika kafam karıştı. Ya şöyle yapalım o zaman. Aynen daha kolay olacak. <laughs> Evet bir de seni aldık. Niye onu aldık? Çünkü tamam gidiyoruz haydi. Hızlıca. Dur oğlum sen çok gürültü yapıyorsun. Dur oğlum çok gürültü yapıyorsun ha. Geçemedim ya doğru şeyim. Bu arada bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Allah bak gene girdim sıkıştım ben oraya ya. Ben burada sıkışıp kalacağım bir gün ha. Bir çıkayım şuna bir çık şuna çık yükselmeden çık dedim ama çıkamadık. Neyse şuradan çık. Allah'ım bir kere de çıkamadım şuradan ha. Tamam. Tamam tamam başardık. Panik yok. Panik yok başardık. Allah Allah bu ne panik ya. Şimdi nereye gidelim? Bak bak bak. Şuradaki şu parlak şeyi görüyor musunuz? Bak bak gördünüz mü şunu? O daha deminki gibi şuradaki gibi uzaylı şeysi. Anladınız siz. Evet teşekkürler.
Bak bak bak, şurada da var. Bunun tepesinde de farklı bir tane bir şey var. Ama onun ne işe yaradığını hakikaten... Aa, şurada da var. Ağacın dibinde, hemen alalım onu bak. Dibimizde madem. Aa, bizim şuranın ta ötesine gidip sarı bunlar yeşil. Tamam mı? Bunun bir de sarıyla pembesi var. Pembe mi kırmızı mı öyle bir mor mu öyle bir şey var. Mor. Aa, şurada ilk bölümde anlatmıştım ya, şu tarafa gitmiştim. Kuartz şeyi var demiştim. Kuartz şeyinin orada bir tane var galiba. Gördüğüm gibi. Emin olmamakla birlikte. Aldık senin. Gidiyoruz.
This semi-slug seems to emit unfamiliar energy readings which could potentially be retrofitted into FICSIT technology.
Evet.
A new research tree can now be accessed in the MAM.
Evet. Yeni teknoloji şeyi açıldı diyor. Seni alalım bebeğim. Biz buradan nereye gidiyoruz? Benim şuraya inmem lazımdı. Ben inmedim. İnat ettim. Buradan gittim. Peki buradan nasıl ineceğim şimdi aşağı atlamadan? Ha, iyi var, varmış. İniş varmış. Buradan düşsem ölmem. Bir şey olmaz buna. Aa, ben bu arada şey de almadım. <gasps> Uuu, ateş atandan var. Yanıma hiç şey de almadım. Yiyecek de almadım fazla. Ben ve benim bu rahat hallerim. Artık pro olduğumuz için tabii daha rahatız ama yani çok da pro da değiliz o kadar, bak şimdi. Oha aha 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 aha, vurdu vallahi vurdu. Lan dur kaçma, dur kaçma. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane, öl artık. Öl artık ya. Oğlum 3 tane mi var bunda? Oha. Şu da farklı bir şey. Bunu da almak istiyorum ama yani üçünüzle birlikte baş etmesi. Ha, biri gördüyse diğerine gerek yok dedim ama geldi maalesef. Can mı at hadi. Oh. Bak ya. Neyse çocuk. Bunlar beni öldürür. Kaç kaç. Aa vallahi ölüyorsun. Kaç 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 kaç. Zıplaya zıplaya kaç. Zıplaya zıplaya kaç. Kaç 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 kaç. Ölmek için çok gencim. Çok gencim. Ne yapacağız? Buna peşinde bırakmıyorlar insanın ha bir süre. Neyse dur. Kaçtım. Şuradan bir yerden. Aa bize şey var. Ben niye bekliyorum ya? Bir dakika. Aa şurada şurada. Dur oğlum dur ya dur ya. Bir gürültü yapma. Ha, şundan arıyorum. Güzel kardeşim seni ikiye alabilir miyim bir? Bunları hemen yiyelim. 6 tanesi beni canlandırır zaten. Aynen. Allah'tan bu 1 veriyor. Bir bar güçlendiriyor da rahat ettim ha bak. Şimdi şöyle yapalım. Şuna da bakayım abi. Hem de bunu da göstermiş olayım. Bak şimdi.
Aa, hiçbir şey göstermiyor daha. Araştırmadık çünkü boşuna aldım yanıma seni ya. Üf. Neyse hadi yapacak bir şey yok. Gel abicim seni de şöyle alayım. Bu arada bunu silah olarak kullanamıyoruz yani. Bilmiyorum aslında kullanılabiliyor ama çok efektif değil. O elektrik testereden bahsediyorum. O yüzden de kullanmayı denemiyorum arkadaşlar. Zaten daha demin de gördüğünüz üzere zor hayatta kalan bir karakter olduğum için. Nerede lan? Neredesiniz oğlum? Oğlum yoksanız ben alıp kaçacağım bunu. O zaman ben alıyorum gidiyorum. Allah Allah, her an yiyebiliriz ateşi. Her an ateşi yiyebiliriz. Kaç. Kaç, aldım kaçtım vallahi hiç tanımam. Oh, saldıracaklar bir yerden şimdi. Bak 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 bak. Şerefsiz görüyor musun bak. Yukarıdan ateş etme lan. Yukarıdan ateş etme. Şerefsiz. Neyse çok vuramadı. Ha kaçtım. Kaçtım diyorum ama hala geliyor değil mi peşimden? Geliyor şerefsiz. Gel lan tek başınasın madem gel. Gel keseyim senin hesabını ben. Oğlum koşu yolumu atıyor lan şerefsiz, zeki de ha. Kafanı kırarım senin derken kıramadım. Öl artık lütfen. Tamam, bir tane kaldı, onda dönüş daha. Eğer buradan dönersek. Gel gel sen önemlisin. Evet ormana geldik. Ha, burada da var bir tane. Bu ormanda bir yaratık var. Bu öldürdüğümüz ve bundan önce öldürdüğümüz yaratık o iki tanesinde zaten var. Aa şu mu lan? Bu kadar çabuk mu çıkıyordun sen? Ama seni almak istiyorum. Ha zehir veriyor bu. Bu zehir veren yeşil zehirden veriyor. Tamam öyle. Oo ben yanlış yerden geldim o zaman. Ben nasıl? Aa şurada şey var. Arkadaş zehir mehir ben buradan geçerim ha. Ben buradan hızlıca geçerim abi. Tanımam. Oo nereye hızlıca geçiyorsun? Ha, burada komple yeşil zehirden var. Bir de yaratık da var. Hayatta geçemem ben buradan. Kaç kaç. Hiç makul değil. Ben şu köşeden köşeden kaçmaya çalışayım. Allah Allah buradan. Ben yanlış hatırladım herhalde bu bölgeyi arkadaşlar. Buradan mı gelmiştim acaba? Büyük ihtimalle. O uzaylıyı da alamadım gene. O uzaylı zımbırtısını da ya bu yeşil. Oo, oğlum ben hiç burayı hatırlamıyorum ya. <laughs> Ben her seferinde farklı bir yerden geliyorum buraya demek. Bayağı büyük bir alan zaten. O zaman şu tarafa gideyim ben ya. Niye bu tarafa? Çünkü bu taraftan çıkmak istiyorum çıktığımda. Peki biz bu ormanda ne arıyoruz? Bu ormanda bitki arıyoruz bir tane. O bitkiden toplamamız gerekiyor. Oğlum ben burayı hiç böyle hatırlamıyorum. Heh. Derken o bitkiyi de bulduk. Güzel kardeşim bunlar arıyoruz. Araştırma için buna ihtiyacımız var. Öbür iki bitki araştırma için gerekli olan öbür iki bitki çabuk bulunuyor. Ama bu sadece bu ormanda var. O yüzden buraya gelmemiz gerekti.
Güzel, aşağılara inelim. Ay, bunlar bir şey değil. Tamam, panik yok. İyi, iyi durumdayız, iyi durumdayız. Tamam. Şuradan bir in bakayım. Sen hiç o yeşillere bulaşmadan aynen. Aynen, güzel güzel gidiyoruz. Tamam, güzel. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Biraz çalı çırpı toplamaya devam edebiliriz. Heh, suyun oraya geldik. Güzel. Burada bir şeyler vardı benim toplamam gereken gene. Ha, maden vardı. Ha, sen şey değilsin. Heh, kuartsımızı alalım abi. Ha, karşıda vardı, karşıda bak.
This mineral shows purity levels akin to synthetic quartz.
Tamam, teşekkürler. Yeni mineral bulduğumuz için işte yok teknoloji açıldı falan filan. Inter Milan. Devam ediyoruz abi. <clears throat> Çok pardon arkadaşlar. Gidemiyor musun sen ya? Niye oraya başladın? Heh. Sev attı gene oyun. Oyun sev atarken kendini bu kadar kasması çok enteresan. Seni de alalım. Burada şey var. Şunu alalım. Şunları bir topla abi. Önümüzü görelim. Seni alalım. Seni alalım. Güzel. Senden. Seni arıyoruz. Senin için geldik zaten. <clears throat> İlk hedefimiz sensin aslında burada. Diğerleri yan ürün. Topladığımız diğer her şey yan ürün. Şimdi burada bir yerde bir canavar var. Ona dikkat edelim. O canavar şey. Biraz gıcık bir canavar. Değişik bir canavar. Çok bulaşmak istemiyorum ona açıkçası. Karşıya gideyim, şunu da alayım. Ha, şurada bir maden var ama. Ha, şu gördüğünüz canavar biraz sinir bozucu abi. 4 tane toplayabildik daha ya. Biraz daha toplamam lazım. İleride de var ama yapsam şöyle kıyıdan köşeden, buradan var mıydı buralarda? Buralarda yok. Şunu uyandırmamam lazım. Bu uyanıyor. 3 tane peşinize küçük canavar alıyor. Ama bu hamleden önce şöyle bir şey yapalım. Güzel kardeşlerim, şundan ben biraz yiyeyim. 2, 3 tane yiyelim. Tamam, güzel. 3 tane yedik. Şu neyi? Bu limestone, gerek yok. Bir anlamı yok onun. Karşıya geçmenin başka bir yolu var mı diye bakıyorum. Şuradan yani en fazla, aa, şurada da maden varmış. Ben oraya giderim ya. Mecbur gideceğim. Bu nasıl bir taş? Bunun etrafında dolaşma şansım var mı diye baktım ama suya atlamam gerekecek ve sonra nasıl çıkacağım peki? Dur oğlum, düşeceğim, suya düşeceğim, göremiyorum. Sonra çıkamaz. Oo, ha şeymiş, zehirli şeymiş. Yani onu almaya çalışmak hiç makul değil abi. Biz oraya hiç bulaşmayalım. Yani bu gerçekten uğraştırıyor çünkü o. Allah. Heh, iyi bari. O çünkü gerçekten uğraştırıyor arkadaşlar. Ha, şurada şey var. Örümcek şey var. Söyleyemedim. Aa, şuradakini ben niye almadım ya? Ben niye oraya gitmedim? Dur, ben geleceğim şimdi sana. Buraya gitmedim ya. Bebeğim sen de her yerdesin ha.
Bu bulanık gibi ha. Hoşuma gitmedi. Ay sen suya da mı giriyorsun lan? Çakal. Vay, yapmışlar abiler ya. Devam et. Zıpla. Zıpla kardeşim, güzel. Bunlardan toplayalım. Bunlar çok önemli. Yani çok çok da önemli değil aslında. Bir araştırma. Oo, çıkamıyorum lan, kayıyorum. Bir araştırma yaptıktan sonra bir daha ihtiyacımız olmuyor buna. Öyle hatırlıyorum en azından. Bilmiyorum ileriki zamanda çok olur mu ihtiyacımız ama bu araştırmayı yapabilmem için buna şu anda çok ihtiyacımız var. Aksi takdirde yapamıyoruz. Ha, ileride şey için lazım oluyor. Bir tane sağlık kiti yapabiliyorsunuz. İlk yardım kiti. Onlar için de bütün bu konuşamadım bir an ya. Şu an oyuna odaklandım arkadaşlar. Gevezelik yapamadım bir an. Bu sağlık kitinden Allah Allah, geri kaç geri kaç. O sağlık kitinden yapabilmek için şu cümlemi tamamlayayım bir. Sağlık kitinden yapabilmek için arkadaşlar. Ama şurada bir yerde daha vardı ya. Varsa alalım abi. Ha, şunlar. Tamam, iyi. Burayı açtık. Tekrar ediyorum. Bu sağlık kitinden yapabilmemiz için arkadaşlar bundan ve diğer iki tane yiyecekten üçünden de olması gerekiyor sizden ki onlardan yapıyorsunuz sağlık kitini. Sağlık kiti ne işe yarıyor? Bir kere basıyorsunuz, bütün canınızı yükseltiyor. Sağlık kiti o işe yarıyor abi. Yalnız şey de orada kaldı. Sümüklü böcek şurada kaldı. Tamam, onu dönüşte kaçarak alırız diye düşünüyorum. Alalım bence onu da. Sümüklü böcekleri de uzaylı şeylerini hiç kullanmadım ama yine de toplamaya devam ediyorum ben. Böyle Allah kahretmesin. O ses ne, sen oradan yaprak mı yiyorsun? Aa, daha demin yaprak yedi bildiğin. Bakayım. Ye bakayım hadi. Daha demin ayaklarının üzerinde değil miydi ya? Bu kadar mıydı? Bundan alacağım ben. Çekil. Ayağımın altında dolaşma. <laughs> Benim ayağımın altında dolaşma dediğim adama bak. Oğlum ezecek mi beni? Neyse, temas etmiyor bana. Dokunmayacağım sana. Şimdi sana burada dokunurum. Arkadaşlarını falan çağırırsın. Allah muhafaza. Herhalde başka yok arkadaşlar. Yani ben ne kadar ilerlediğimi hatırlamıyorum. Şurada var. Ben şöyle hızlıca giriyorum ama dikkatlice bak bak bak, bak orada. Ben şimdi şunun için bu riske girilmez. Ama bak şuralarda var. Arkadan dolanayım. Ha, şurada da şey var. Ben de alayım. Gel. Tamam, devam ediyoruz. Sana bulaşmadan, sana bulaşmadan şu arkaya da gidelim arkadaşlar. Hatta şuradan çıkalım. Bak şurada bitiyor. Ha, hatırladım şu çıkışı. Tamam.
Sana bulaşmadan, sana bulaşmadan şuradakilerden toplarız biz. Şeyler vardı burada ha. Heh. Güzel güzel. Bir tane daha bulduk. Kaç tane oldu? 12 tane oldu. İyi güzel, 12 tane. 3 aşağı 5 yukarı benim işim görür ha. 13. Bundan alayım. Ses duyuyorum. Bu uzaylı sesi gibi yani. Şu uzaylı şeyinin bir sesi var. O yok, o değilmiş. Oo, bayağı bulduk ha. İyi maşallah maşallah. Güzel. Tamam, biz buraya tekrar uğramayız ya. Bu taraftan çıkmak istemiyordum açıkçası ama yapacak da çok bir şey yok artık. Tekrar o tarafa gidemem yani. Ha, şurada da var. Bakayım, sahile dikkatli ineyim de ben gene de. Başımıza bela almayalım bu kadar. Temiz temiz gittim çünkü. 15 tane topladık, güzel. Bu arada oyunda ölünce ne olduğunu merak ediyorsanız tecrübeli abiniz anlatsın size. Bir şey olmuyor. Odamız vardı hatırlarsanız, yatağımız falan. Orada spawn oluyorsunuz arkadaşlar. Ve buraya üzerinizdeki ham maddelerin hepsi burada bir kutuda birikiyor. Siz buraya gelip onları tekrar geri alabiliyorsunuz. Yani oyun çok aşırı survival bir oyun olmadığı için bu ne? Iron Ore gerek yok. Iron çok. Çok survival tarzı bir oyun olmadığı için çok bunu kasmamışlar açıkçası. Ya da bilmiyorum, belki dediğim gibi bu şey oyun sonuçta early access, belki eklenir. Ama şu anda bu konuda oyun biraz rahat ve sizi rahat bırakmayı tercih ediyor. Ölebilirsiniz. Tekrar canlanıyorsunuz ve hemen gelip ham maddelerinizi tekrar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Aha, bu ne? Sülfür. Cooper. Ha yok. Oh, oh, burada varmış bir tane. Biz artık bu bölgeden çıksak diyorum ama çıkamadım ya. Ben hızlıca kaçabilir miyim buradan acaba? Kaçtım değil mi? Kaçtım değil mi? Kaçtım, kaçtım. Oh. Bulaşmadı bana, tamam. Bu bölgeden bir kaçayım istedim ama alamayacağım mı seni? Dibine kadar girdim. Kaç tane topladık abi? 22 tane. Her türlü yeter. Her türlü. Tamam abi, gerek yok daha başka. Çıkalım biz buradan. Başımıza bir bela almadan buradan kaçalım. Kaçabilirsem eğer çok güzel olacak ama nerede olduğumu da hakikaten. Bu arada en üstte gördüğünüz gibi şey var. Oha, biz bayağı tersten çıkıyoruz ya. Hiç aslında çıkmayı istemedim. Ses duydum. Canavar var. Canavar var. Kaç. Bu tarafa kaç. Canavarın nerede olduğunu bilmiyorum. Oğlum neredeyim ben ya? Hakikaten şu an bilmiyorum ha. Nerede kayboldum galiba ya. Zaten herhangi bir oyunda, bir macera oyunda Uf. Kaybolmasam şaşardım. Bu orman bayağı değişik abi. Ha, çıktık lan. Wow. Ha, biz buradan çıktık. Şuradan. Aha, şurada şey varmış. Onu görmemişim bak. Alayım seni de. Tamam. Acaba ben şimdi buraya gitsem mi? Buraya mı gitsem? Ay şuradan biraz ilerleyeyim ya, merak ettim. Nereye varıyor acaba bura?
Ya oyunun... Aa, ben buraya ilk defa geldim vallahi. Değişikmiş bura. Aa, su var burada. Ne? Aa, enkaz var. Vallahi enkaz var orada bir tane daha. Ama çok uzaktayız lan şu an. Lan yanımıza beacon almadık değil mi ya? Allah bizi kahretmeye. Vallahi burada da enkaz var. Ben buraya nasıl geleceğim? Neyse dönüşte dikkat edeyim de giderken. Su bulduk ya. Bir su yeri daha bulduk. İyi, burada bir sürü şundan vardır diyecektim. Tam var. Çok da yok da. İdare eder. Şu ne? Kömür mü? Kömür mü? Vallahi kömür. Yemin ettim kömür. Yalnız burada kesin canavar olur ya. Oy, hem de iki tane. Neyse o çok problem değil bunlar ya. Bunlar çabuk öldürülüyor ya. Hem çabuk öldürülüyor hem de uzaktan atmıyor ya size. Kaç kaç kaç. Tamam tamam. Ben daha vursam kaçıyor bak bak şerefsize bak. Ölecek ya. Baba nasıl kaçıyor bak. Düzenbaz bastı gitti ya lan. Aldık mı lan biz şeyi? Allah ne ara geldi lan, ödüm patladı lan. Çok korktum. Spawn oldu herhalde değil mi? Oğlum birini aldım mı almadım mı anlamadım ha. Ben almamışım ha. İlginç. Oyun bir arızaya bağladı bir an ama neyse yapacak bir şey yok ya. Çok önemli değil. Şu ağaçlık bölgeyi ilk defa geliyorum. Evet, kömürü de bulduk yani. Daha doğrusu bu şey. Saf kömür. Sadece bu topladığımız kadar var. Madenini bulmadık. Sadece kalıntısı bu yani. Kalıntı da maşallah 100 tane falan topladık ha. Sülfür bulduk mu biz ya? Sülfür toplamadık değil mi? Kuars bulduk. Sülfür hiç bulamadık. Bak kötü. Aa, burada ne varmış? Bak. Sesler ne lan? Iron Roll varmış. Sesler ne abi? Sizin sesiniz mi? Vay. Aa, bayağı düzlük alan bura. Çok güzelmiş lan. Oğlum nereymiş burası? Vay be. Şurası sonu mu haritanın? Bana öyle. Wow. Oo. Abi çok değişik bir biyoma geldik. Şu ne abi? Oo çok da pembe şey. Aa vallahi pembe şey. Oo, ya bu bayağı geniş harita yapmışlar. Ben bu oyunu oynadıkça anladım ki bayağı bayağı geniş bir harita yapmış bu adamlar. Aha şurada da var bir tane. Ben buradan nereye, nasıl ineceğim buraya? Buralarda var mı bir iniş ya? Şurada bir dolaşayım bakayım. Şuradaki şeyi almaya gideyim. Herhangi bir canavar görünmüyor şu anda ama. Allah.
Ay keşke yanıma şey alsaydım ya. Tüh. Aha sülfür bulduk. O da saf hali gene ama olsun, bizim araştırmalarımız için bize.
Data shows this is a mix of sulfide and sulfate minerals.
Evet. Güzel.
It could be an indication of recent volcanic.
Tamam canım. Tamam, teşekkürler. Teşekkür ederiz. Oo, biz şu an evden çok uzaktayız. Bakayım evden ne kadar uzaklaştık. Ha, yazmıyor. Tüh. Kilometresini niye yazmıyorsun abicim? Oy. Ben oraya aa, buradan giriş yapabileceğim. Aa, burada canavar var ama canavar sesi duyuyorum. Evet. Tam olarak aşağıda. Kaç tanesiniz? 2. Gel. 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 Bir teker teker gelin ama. Aa, şu ne? Aa, kuarts mı? Ateş etme dur. Ben geleyim önce. Hayır. Ulan şerefsizler. Oğlum aşağı uçuracaklar beni. Bak bunlar beni öldürürler ha. Kaç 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 kaç. Kaçma kaçma kaçma. Birinden kurtulaydım iyiydi. Az kaldı. Aha ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Kaç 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 kaç. Ana ne kadar değişikmiş. Dur geleceğim geri. Geleceğim geri. Geleceğim, canınızı alacağım sizin. Dur. Gelmeyin peşimden. Benim şey yapmam lazım. Ben şu ikinciye şunu atayım ben ya, dur. Şöyle hızlıca alıp gerisine. Geliyorum lan geri. Geliyorum lan şerefsizler. Gelin lan buraya. Nereye gittiniz lan? Lan dur. Neredesiniz lan? Bak burada kuars bulduk gene. Kuars alalım onları da. Nereye gittiniz ya? Bunlar da bir kayboluyorlar ortadan ha. Neyse şu kuarsı alayım bari onlar çıkana kadar ortaya. Ha buradalar. Gel. Acaba ben böyle görüntüden kaybediyorum bunları falan. Canları yenileniyor mu acaba bunların? Tek geldi. Aha tek geldi, vuramadı da. Allah vuramadı demiştim ama. Öl la öl la öl la. Bak biri öldü, tamam. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel gel. Artık tek başınasın oğlum. Tek başına beni öldüremezsin. Aha vallahi sıkıştırdım. Tamam. Şimdi diyeceksin ki dibine dibine girip niye öldürüyorsun? Abi çok uzun sürüyor öldürmesi öbür türlü yani. Bir kaçıyorsun bir ediyorsun. Ama ben bunu alamam ki ya. Allah baga mı girdik lan, dur. Dur sıkışmayalım. Ha alabiliyorsun. Tamam güzel. Evet. Ha bu ne? Kol da var. İyi bunu da alalım abi. İyi durumumuz nedir? Oo daha bir sürü yerimiz varmış. Hiçbir şey toplamamışım daha ben ya. Hakikaten hiçbir şey toplamadık abi oyunda. Normalde ben fullüyorum falan. Neyse. Arkadaşlar yavaştan bu bölümü burada bitirelim. Biraz kısa bir bölüm oldu gibi ama dolu bir bölüm oldu. Şuraya girmeden önce bölümü bitirelim.
Bir sonraki bölüm aşağı. Önce şurayı... Ay şu neymiş acaba? Mantar biyomu aklıma Subnautica geldi. Subnautica'da da böyle bir biyom vardı ya. Oynayanlar bilir. Acaba serimizden de belki seride izleyenler varsa seride de görmüşlerdir. O mantar biyomunun biraz sonuna doğru, gemiye doğru hatta şey var. Reaper vardı. <laughs> Evet. O zaman şöyle yapalım. Burada yoktur diye düşünüyorum ya. Burada çok böyle büyük canavar yok. Çünkü Survivor değil bu oyun. Evet tabi. Paniklemeye gerek yok. Oğlum o ne? Ha, elektrik bitti. Enerji bitti. Ay ödüm patladı. Onun sesi geldi buraya. Ay çok pis tırstım ama. Bu nasıl bir şey lan? Ben bölümü bitiriyorum arkadaşlar. Çok pis tırsmış bir şekilde. Allah cezanı ya. Oradaki sesi buraya ne yansıtıyorum be kardeşim ya. Gidince bakardık biz. Ya bunlar çiçekmiş la. Boşuna çiçek topluyoruz şu an. Neyse <laughs> arkadaşlar, ben bu bölümü burada bitiriyorum lan. Gene bir zehirli bölge ya. Tamam dur. Bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı. Ay oha. O çok güzelmiş. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olunuz ve bizi takip etmeye başlayınız. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Papağan, bebeğim, sen bana vuracaksın mı? Öldürmeyeceğim lan seni. Yaşa. Kendi kendine takılıyorsun. Ben buraya çıkamadım bu arada. Evet. Bir sonraki bölüm burayı keşfetmeye çalışıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.